Arkadaşlar bugün sizlerle yağmurlu havada güneş hem güneş hem yağmur. Göremiyorsunuz belki. Güneş güllük gülistanlık gibi duruyor. Ama
Arkadaşlar bakın yağıyor. Şaka yapmıyoruz.
arkadaşlar
Hatta şu, şuraya göster anlasınlar.
arkadaşlar şakamız varsa namerdiz. Bak arkadaşlar damla damla geliyor ya bak.
Bak telefona geldi şimdi arkadaşlar. Hadi arkadaşlar yağmura çıkıyoruz.
Arkadaşlar gördüm. Evet arkadaşlar.
Bugün sığınıyoruz. Bugün kendimize sığınak buluyoruz. Yemek arayacağız. Bir şeyler yapacağız.
Evet arkadaşlar yağmuru
Aa arkadaşlar çok yağıyor.
Yağmur ya kanka ne yapıyor?
Aa çok gitti.
Evet arkadaşlar şimdi yağmuru göstermek için <laughs> yağmurun içine giriyoruz.
Öldüm. Arkadaşlar ben düştüm.
Evet arkadaşlar Burak öldü. Kamera çok sulu görünüyordu. Evet arkadaşlar inanmayanlar var. Biliyorum. İnanmayanlar için biz hiç,
Ah. Arkadaşlar parkta kekolar oturuyor.
biz hiçbir zaman yalan atmayız.
Arkadaşlar şu göster, kekolar oturuyor parkta.
Arkadaşlar keko meko oturuyor. Görünmüyor şu an. Arkadaşlar çok yağmur yağıyor.
Yemin ederim keko var.
Abi arkadaşlar şu an size şu an size yemin ederiz ki
Arkadaşlar parka sığınacağız. Arkadaşlar ben bir şey arıyorum.
arkadaşlar yemin ederiz ki yağmur yağıyor.
Arkadaşlar çok yağıyor.
Arkadaşlar
Arkadaşlar Allah rızası için bak, biz para için yapmıyoruz.
bir abone.
Bakın ne olur beğenin. Beğenseniz olacak, para istemiyoruz, bir şey istemiyoruz.
Evet.
Zaten biz bunları para için yapmıyoruz. Sizler için yapıyoruz.
Arkadaşlar ben ilk videomda dediydim zaten. Ben hiçbir zaman para için yapmam. Eğlence için. Arka Evet arkadaşlar.
Videodasın.
Evet arkadaşlar küçük arkadaşımız bir şeyler saçmalıyor yine.
Kanka devam. Kızdık ona.
Arkadaşlar ya.
Arkadaşlar bakın şimdi göster, belki inanırlar.
Arkadaşlar inanmayın. Gerekirse inanmayın ama biz hiçbir zaman yalan atmayız. Hava güllük gülistanlık.
Benim yüzüm, bakın benim yüzüm bu.
Günlük gülistan.
Ama Apo, Apo ile ben en yakın arkadaşım, en sevdiğim arkadaş Apo benim. Apo da en sevdiği arkadaşı benim.
Arkadaşlar. Arkadaşlar şuradan anlayın artık.
Arkadaşlar bir dahakinde, bir dahaki videoda futbol ne yorumla, yorumumuz kapalı da bir futbol videosu çekeceğiz.
Evet arkadaşlar şuralar ıslak.
Arkadaşlar Keko'yu bir göstersene Keko'yu.
Arkadaşlar.
Yakınlaştır. Bir Keko var.
Arkadaşlar kekolar var.
Arkadaşlar gördünüz mü? Gördünüz büyük ihtimal.
Göremediniz. Ha bak bir tane beyazlı var.
Bir tane böyle siyah Beşiktaşlı gibi.
Aynen.
Bir tane konuşuyorlar. Kekolar arkadaşlar onlar.
Arkadaşlar burada yağmur görünmüyor çünkü burada ağaç var.
Arkadaşlar yağıyor yağmur.
Evet arkadaşlar hava karanlık oldu gördüğünüz gibi yani.
Hava çok güzel burada. Siz hangi şehirdesiniz acaba?
Arkadaşlar eğer evet arkadaşlar İstanbul'daysanız bir like, eğer Ankara'daysanız abone olalım.
Sizin orada yağmur yağıyor mu?
Çünkü ihtiyacımız var yani arkadaşlar.
Arkadaşlar biz para için yapmıyoruz. Para için yapıyorsak ölelim.
Eğlence.
Bakın burada işte birisi var. Velet.
<laughs> Değil mi buna kızdık?
Ne beklersiniz bundan?
<laughs>
Kameraya bak oğlum.
El salla lan.
Neyse arkadaşlar, hadi bay bay. İkinci vlog gelir. Sen de bay bay yap. <laughs> Abone olun.